Normal rükuya gitmemiz lazım, Allahu Ekber diye aşağı gitmemiz lazım, gitmiyoruz. Tam tersine yeniden sanki namaza başlıyormuşuz gibi ellerimizi kaldırıp kulaklarımıza dayayarak Allahu Ekber diye tekbir getirmiyor muyuz? İşte bütün mesele burada düğümleniyor. Yeniden tekrar ellerimiz kulağımıza kalkıyor, tekbir alıyoruz, arkasından iki tane vacip hükmünde olan iki dua okuyoruz. Bu duanın adı nedir? Kunut duası. Kunut dualarını çok iyi bilmek lazım. Çünkü kırk rekat namazın bütün özü, özeti, tesiri, manası, ahdi, akidesi, akdi hepsi burada düğümleniyor. Adeta geliyor, orada birikiyor. Orada toplanıyor. Okuyoruz şimdi. Tekbir aldık, tekrar ellerimizi bağladık göbeğimizin altına. İki kunut duasından birincisini okuyoruz. Allahümme inna nesta'inuk ve nestağfiruk ve nestehdik ve nu'minu bike ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nüsni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruke ve nahla'u ve netruku men yefcuruke. Birinci kunut duası bu. Allahümme, ey Allah'ım, şimdi ellerimizi kaldırdık, tekrar bağladık. Allah'ın huzurunda bir günlük namazın son rekatı olan kırkıncı rekatta Allah ile sözleşiyoruz. Vallahi ahit yapıyoruz. Rabbimizle akit yapıyoruz. Sözleşme yapıyoruz. Ve tekrar namaza başlamış olmanın hareketi içinde yeniden bir strateji, yeniden bir akit yapıyoruz. Allahümme, ey Allah'ım, inna nestainuke, ancak senden yardım isteriz. Bakınız gün bitiyor. Yatsı namazı da geçmiş, vitir namazı kılıyorsunuz, son rekat. Ancak senden yardım isteriz. Ve nestağfiruke, ancak senden af isteriz. Affu mağfiret malum. Ve nestehdike, ancak senden hidayet bekleriz. Ve nü'minu bike, sana katıksız ve pazarlıksız, tereddütsüz sana iman ederiz.
Ve netubu ileyke, sana mutlak manada tevbe ederiz, tevbemizin kabulünü isteriz. Ve netevekkelu aleyke, her hususta sana dayanırız, sana sığınırız, sana güveniriz ya Rabbi. Son rekat, dikkat buyurun. Ve nüsni aleykel hayra kulleh, bütün hayırların kaynağı sen olarak bilir ve seni medhü sena ederiz ya Rabbi. Seni zikrederiz ya Rabbi. Neşkuruke, sana şükrederiz ya Rabbi. Neşkuru, şekere yeşkuru şükren, Arapça şükretmek. Sana şükrederiz ya Rabbi. Ve la nekfuruke, sana nankörlük etmez, nimetlerine karşı nankörlükte bulunmaz ve mutlak sana itaat ederiz ya Rabbi. Ve şimdi çok daha mühim bir madde geliyor sonunda. Ve nehla'u ve netruku men yefcuruke. Hali hayatımızda, alışımızda, verişimizde, oturuşumuzda, kalkışımızda, her türlü münasebetlerimizde sana karşı isyan eden, fısku fücurda bulunan, seni dinlemeyen, senin haramlarını işleyen, senin günah saydığın şeyleri kayıtsızca yerine işleyen, haramları, günahları, isyanları rahatlıkla işleyen insanları terk ederiz, onları bulundukları makamdan aşağıya indiririz ya Rabbi diyorsun. Her akşam böyle bu. Ve nahla'u, bulunduğu selahiyet makamından aşağıya indirmek. Açın Arapçayı, bütün kitaplara bakın. Vallahi bu manaya geliyor. Hala yahla'u, bir kişiyi bulunduğu selahiyet içinde bulunduğu, yetkileri bulunan, selahiyeti bulunan makamdan alıp o selahiyetin dışına atmak. Hala yahla'u hulu' bu manaya geliyor. Ve netrukü Arapça tereke, yetrukü terk etmek. Yani bırakmak, alakayı kesmek. Ve netrukü alakamızı keseriz ya Rabbi. Alışverişimizi keseriz ya Rabbi. Kız vermeyiz ya Rabbi, ilgi göstermeyiz ya Rabbi. İlgimizi, alakamızı keseriz diyorsun. Kimden acaba? Men yefcuruke, sana karşı haram işleyenlerden, sana ibadet etmeyenlerden, içkiyle, kumarla, zinayla, faizle dop dolu bir hayat yaşayan insan olarak onları terk ederiz, onlarla münasebetimizi keseriz ya Rabbi diyorsun. Her gece Allah'a bu sözü veriyorsun da farkında değilsin Müslüman.
Daha nasıl namaz insanları kötülükten geri koyacak? Bakın sözleşme burada. kırkıncı rekatta ellerimiz tekrar havaya kalkıyor ve Allah'a söz verircesine kesinlikle şu maddeleri ifade ediyor, altını imzalıyoruz. Ve netrükü men yefcuruke, sana karşı gelenleri terk ederiz ya Rabbi. Sana karşı gelenler, namaz kılmayanlar, içki içenler, kumar oynamayanlar bizim başımızdaysa başımızdan alaşağı ederiz ya Rabbi diyorsun. Vallahi böyle söylüyorsun. İçki içenler, kumar oynayanlar, faiz alıp verenler, karısı kızı çıplak olanlar, namaz kılmayanlar bizi idare ediyorsa o idare makamından onları indiririz ya Rabbi diyorsun. Her akşam bunu söylüyorsun. Her namazın kırk rekatında, kırkıncısında bunu söylüyorsun Müslüman. Vallahi manası budur bunun. Biz ne, hangi namazı kılıyoruz? Neyin namazını kılıyoruz? Neyin farkındayız Müslümanlar? Ve netrukü men yefşuruke. Kötü halde olanları terk ederiz. Kötü yolda olanları terk ederiz. Karısı kızı çıplak olanları terk ederiz diyorsun her gece. Sabahleyin kalkıp aksini yapıyorsan buna namaz ne yapsın? Buna Hazreti Muhammed Mustafa ne yapsın? Ne yapsın yani? Tam aksine bunları söylemek, bunları anlatmak sıkıntı veriyor bazılarına. Haramları işlemeyin. Çıplak insanların girdiği denizlere girmeyin dediğimiz zaman bazılarının zoruna gidiyor. Ya ben bir hoca olarak size haramları tavsiye edemem. Hristiyanların papazları gibi her şeyi mubah sayamam. Buna yetkimiz yok. Kur'an'da her şey açıklanmıştır. Biz Kur'an'a bir şey ilave edemeyiz. İçki içenler, içtiği içkinin günahını, haram olduğunu, vebalini söyleyen hocalara kızmak yerine kendilerine kızmaları ve kendi hallerine dönüp bakmaları icap eder. Bu açıklamalar insanların sulhu ve salahı içindir. Hiç kimseyi kötülemek, hiç kimseyi karalamak, hiç kimseyi lekelemek maksadına matuf değildir. Her insan kendi halini mukayese etmesi lazım, muhakeme etmesi lazım, muhasebe etmesi lazım. Ben harama helal diyemem. İster Şile'de, ister Antalya'da çıplak kadınlarla ve erkeklerin yıkandığı denize aynı anda o çıplakların yıkandığı sırada vallahi bir Müslüman giremez diyorum. Haramdır diyorum. Bunu her yerde söylerim. Dinin hükmü budur.
Ve böyle açık saçık kadınlarla erkeklerin avret yerleri açık olduğu halde şortunan, bikiniyle yıkandıkları denizlerde yıkanan Müslüman olduğunu söyleyen insanların Allah katında şahitliği makbul değildir. Fıkıh kitabından madde okuyayım size. La tukbelu şehadetü men dehalel hammame bila mi'zerin diye kayıt var bütün fıkıh kitaplarında. İnsanların toplu yıkandığı, beraber yıkandığı hamamlara peştemalsiz giren, yani diz kapağıyla göbek arasını kapatmadan giren bir kişinin asla şahitliği kabul edilmez diye kitaplar ferman ediyor. Ben bunu söylemeyecek miyim? Bunları söyle.